Tekrarlı permütasyon olasılık ilişkisi bildiğimiz şeylerden devam ediyoruz aslında. Son bir, bu, bu konumuz kaldı. Bir de yeni nesil sorular çözeceğim bu videoda. Ondan sonra olasılık defterini kapatacağız. Evet. Kırıkkale kelimesinin harfleriyle yazılabilecek dokuz harfli anlamlı ya da anlamsız kelimelerin ayrı ayrı kartlara yazıp bir torbaya atılıyor. Bu torbalardan rastgele seçilen bir kartta yazan kelimenin K harfiyle başlama olasılığı nedir? Hmm. Şimdi tüm durumları nasıl buluyordum burada? Şimdi kaç eleman var? dokuz eleman var. dokuz faktöriyel. Şimdi bu tekrarlı permütasyon olduğu için birbirini tekrar eden sayıları Kırıkkale K üç defa üç faktöriyel. I iki defa iki faktöriyel. Başka tekrar eden var mı? R, A, L yok. Bu bizim tüm durumumuz. Yani ne bulduk aslında? Tekrarlı permütasyon bulmuş olduk. E istenen ne? İstenene bakıyoruz. K harfiyle başlama olasılığı. K harfiyle başlayanların sayısını işte şöyle bulacağız. Bak şimdi şuradan sekiz harfli kelimelerin sayısına bakacağım. üç, altı, yedi, sekiz. Burayı nasıl düzersin? sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. sekiz faktöriyel. E birbirini tekrar eden durumlar. Artık K'nın biri gitti. I'lar iki defa, K'lar iki defa. iki faktöriyel bölü iki faktöriyel. Cevap da buradan bir bölü üç çıkıyormuş. Şimdi biz örnekten ziyade kendi şeylerimize bakalım. Evet. Kelimenin harfleriyle yazabilecek harfli anlamlı ya da anlamsız. Ayrı kartlara yazılıyor. Aynı soru. Bu torbadan rastgele seçilen bir kartta yazan kelimenin B harfiyle başlama olasılığı. B harfiyle başlama olasılığı diyor. Bak B'nin de tekrar etmediğini gördün ya. Kafa rahat. Mis. Hiç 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 uğraşma. Şurayı bulalım. dokuz harfli mi? dokuz faktöriyel. Birbirini tekrar eden harfler, ben iki tane K gördüm şimdiden. üç tane A gördüm. Sakın atlamayın. Atlarsanız var ya duman olursunuz. üç tane A gördüm. iki tane L gördüm. iki faktöriyel. L'leri de çizdim. Tamam. B ve I birbirini tekrar etmiyor. Bu ne? Tüm durum. Bildiğin işlemi yapıyorsan tüm durum. Tamam mı? Bu kadar. Şimdi istenene geçiyorum. B harfiyle başlayan kısmına geçiyorum. Şimdi B harfiyle başlıyor. dokuz harfli. B'yi yazdım. Pat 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 dokuz tane yazdım. üç, altı, yedi, sekiz, dokuz. sekiz tane yazacağım lan. Kalan nasıl dilersin? sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir diye dizer misin? Aa, sekiz faktöriyel. E şimdi bunlar işte tekrar edenlere bakıyorsun. E tekrar edenler yine aynı. iki faktöriyel. Tüm durum bölü istenen çat çat neyse dokuz faktöriyel bölü iki faktöriyel üç faktöriyel iki faktöriyel bölü sekiz çarpı sekiz faktöriyel çarpı. E, buranın cevabı dokuz gelecek. Her türlü iddiaya girerim. Yani bir bölü bir bölü dokuz mu geliyor? Heh, pardon. Heh, dokuz geliyor. bir bölü dokuz. Tamam. sekiz faktöriyel falan filan. Neyse. Burası iki faktöriyel, üç faktöriyel, iki faktöriyel geldi. Tamam. Herhangi bir yanlışımız söz konusu değil. Şimdi bakın.
Şu şunu, şu şunu, şu şunu götürdü. Burayı da açtım sekiz faktöriyel. Bu bunu götürdü. dokuz bölü bir. Burası şeyde tersten. Yani bu ters çevirdiğimi varsay. Ne oldu? bir bölü dokuz geldi cevap. Bu kadar arkadaşlar. Siz işlemi yapabilirsiniz. Ben işlemi uzatmamak için yapmıyorum. Cevabında dokuz mu bir bölü dokuz mu geldiğinin çok bir önemi yok. Bunu anladıysak zaten cevap en kolayı. dört özdeş matematik ve üç özdeş geometri. Bak özdeş. Özdeş varsa bir yerde tekrarlı permütasyondur. yedi tane kitabım var. E bunların özdeş olduğunu biliyorum. O zaman dört faktöriyel ve üç faktöriyel yazdım. Bu benim tüm durumum. Soruyu okumadan patlıyorum ama inşallah yanlış yapmıyorumdur. Yan yana dizecek. Buna göre aynı branşa ait kitapların yan yana gelme olasılığı. Bak yan yana gelme olasılığını istiyor aynı branşların. Yani şu mu? Mat mat mat. G G G. Ben tüm durumumu buldum zaten. Tüm durumum aslanlar gibi şurada yatıyor. Şimdi bunları nasıl sıralarsın? Yan yana gelme olasılıklarını istiyor mu? Yan yana gelme. E bunları bağlar mısın? Bağlarsın. Çünkü bağla ki. Bağla ki sıralayabilesin. Değil mi? Buradan bunların sıralanışı nedir? iki faktöriyel midir? E, bu kadar. Başka bir şey olabilir mi? İçine girer misin? Giremezsin. Çünkü özdeş. Özdeşin içine girip de özdeşleri kendi arasında yer değiştirsen ne mantığı var? Yok. O zaman şuna geldi cevap. iki bölü istenen ya bu iki faktöriyeldi. iki bölü. Şurayı da hesaplayayım bari. yedi, altı, beş, dört diye açtım. Tamam mı? dört faktöriyel diye açtım. Bu dört faktöriyel dördü götürdüm. üç, iki ile de bunu götürdüm. otuz beş. iki bölü otuz beş. Bu kadar arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde verilen yollar üzerinden geçen A noktasından C noktasına gitmek isteyen bir kişi. Yollar kesikli mi? Değil. Hadi işimiz rast gitsin. Bakın bunu da ters çizmiş ha. Yani bir, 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 iki, üç, dört, bla bla bla. Neyse B noktasına uğrama koşulu diyor. B noktasına uğrama koşulu diyorsa hiç uğraşma. Şuraya kadar uğraş. üç, altı, on. Değil mi? altı, dört, on. Şurayı buluyoruz. Bura üç mü? bir, iki, üç. Evet. bir, üç, dört. dört, altı, on. on, on, yirmi. A'dan B'ye yirmi. A'dan B'ye yirmi. İğrenç yazıyor mu? Neyse. A'dan B'ye. Hatta bunu diğer farklı şekilde nasıl çözüyordunuz? Şöyle çözüyordunuz. Şuraları sileyim. Ben buranın yirmi olduğunu gösterdim zaten. Artık gerisi çok önemli değil. Ondan sonra da artık buraya bir, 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 bir diye yazarsınız. Buraya iki, buraya üç, buraya dört, buraya üç, buraya altı, buraya on. B'den C'ye de on.
Ben bunu da göstereyim. Bir de diğer yöntemini göstereyim. A'dan B'ye uğrayacak mı arkadaş? O zaman üç defa yukarı gitmek zorunda mı? O zaman Y, Y, Y. Yukarı, yukarı, yukarı. Ya da dur. Ha, yukarı, yukarı, sağ, sağ, sağ yazayım ona da. üç defa sağa gitmek zorunda mı? Sağ, sağ, sağ. Bunu anladık. Şimdi bu A'dan B'ye gitmeydi. Bu neye eşit? altı faktöriyel bölü üç faktöriyel bölü üç faktöriyel. E bunu aç, açtık altı, beş, dört, üç faktöriyele kadar açtım. üç faktöriyel çarpı üç faktöriyel. üç faktöriyeller gitti. Bunu açtım. üç, iki, altı. Buradan yirmi geldi. A'dan B'ye yirmi. Aynı şekilde B'yi de yaptım. on geldi. Ne oldu? Bu ikisinin çarpımından ikisinin çarpımından iki yüz geldi. B noktasına uğrama olasılığı. Şimdi tüm durumu bulacağım. Değil mi? Tüm durumu nasıl bulurum? Keşke silmeseymişim ya. Hani şu benim formülden hemen bir, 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 bir pat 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 diye gidebilirdik. Bari bunu da tüm durumu da şeyden bulayım. Formülden. bir sağ, iki sağ, üç sağ, dört sağ, beş sağ, altı sağ. altı sağ. bir, iki, üç, dört, beş yukarı. beş yukarı. Bunu normalde açarak yazmam lazım da neyse. on bir faktöriyel bölü altı faktöriyele beş faktöriyel. Cevap bunun cevabı on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı. Bölü altı faktöriyel çarpı beş faktöriyel sadeleşti. Tamam, buraları sildim. İşlem yapamayacağım yoksa. beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi, şimdi, şimdi. Neyle neyi sadeleştireyim? beş ile ikiyi sadeleştireyim, on gitsin. üç ile şunu sadeleştireyim, üç olsun. dört ile şunu sadeleştireyim, iki olsun. Doğru mu? Buradan çarpsam ne geliyor? dört yüz altı, yedi, on iki, dört yüz altmış iki. dört yüz altmış iki geliyor. Siz bunun şeyini yapın. İstenen bölü, istenen bölü tüm. Burası istenenimdi benim. İstenenim. Aşağısı tüm durum. İstenen iki yüz bölü dört yüz altmış iki. Bunu da sadeleştirirsem yüz ikiye böldüm. Ee, iki yüz otuz bir. Daha da sadeleştirirse siz sadeleştirin. Tamam mı? Dördüncü soru ve son sorumuz. Buradaki konudaki son sorumuz. Ondan sonra yeni nesil sorulara bakacağım. A ve B takımlarının karşılaştığı bir futbol maçını B takımı beş iki kazanmıştır. Aslanım Bey takımı. Evet. Gollerin sıralamasında ilk golü B takımının atmış olma olasılığı kaçtır? Hmm. Şimdi Yani yine tekrarlı permütasyon mantığıyla ilerliyoruz. Zaten konunun başlığı tekrarlı permütasyon. Şimdi A iki gol atmış mı? A A diye atmış. B de beş gol atmış mı? B B B diye. Şimdi ben buradan tüm durumu bir yazayım önce, değil mi? yedi faktöriyel bölü beş faktöriyel bölü iki faktöriyelden buraya açtım yedi, altı, beş faktöriyel bölü beş faktöriyel iki faktöriyel gitti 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 üç. yedi, üç, yirmi bir. Tüm durumum neymiş? Tüm durum yirmi birmiş. Şimdi ben istenene geliyorum. İlk golü bizim amcaoğulları atsın. İlk gol atma olasılığına bakıyorum ya. Ondan sonrasının çok bir önemi var mı? Yok. O zaman ben buraya da şu şekilde yazabilir miyim? A, A, B, B. Kaç gol atmış bunlar? beş gol atmıştı. Tamam. Şimdi B'yi yazdım. Artık benim için burası önemli. İlk golü B attı. altı durum önemli. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ya ben bunu böyle yazmasam da olur. Al. Böyle yazdığımı varsa daha güzel anlayacaksın diye böyle yazıyorum. Kalan altı durum. E şimdi B'nin biri gitti. altı faktöriyel. Bölü dört faktöriyel, iki faktöriyel. Bu da bizim istenenimiz. İstenen. İşlem yaptım. altı, beş, dört faktöriyel, dört faktöriyel bölü iki faktöriyel gitti. Sadeleştirdim. üç geldi. on beş. Tüm durum yani istenen, istenen bölü tüm durumdan on beş bölü yirmi bir. Sadeleş, sadeleştirdim üç ile beş bölü yedi. Bu kadar. Nasıl isterse öyle çözün ya. İşte bakın işte öğrettiğim mantığı uygulamaya çalışın. Çok da akılda kalıcı olur mu bilmiyorum. Ama biz yani vermeye çalıştık. Yeni nesil sorular. Bir ile başlıyoruz. Aşağıdaki tabloda Fatih'in koleksiyonunda bulunan filmler özellikleri verilmiştir. Şimdi bir üçü çözeceğim, iki altı, iki dördü de öyle çözeceğim, tamam mı? Fatih'in filmleri on numara. Geç. Buna göre Fatih koleksiyonundan rastgele bir film seçtiğinde aşağıdakilerden olma olasılığı daha yüksektir. Hmm. Şimdi Fatih komedi türünde veya yerli bir film seçmesi. Bak şimdi. Formül basit. Formülümüz ne? A birleşim B P A artı P B eksi P A kesişim B. Bu formülden ilerleyeceğiz. Komedi türünde bir tane seçeneği var. Hemen şu A için yazıyorum. bir bölü altı. Bunu niye yazdıysam? A'yı yazdım zaten. Artı veya yerli. Yerli üç bölü altı. Hmm. İkisinin kesişimi bak şurası. Orası da eksi bir bölü altı. Buradan eksi bir bölü altı, bir bölü altıyı götürdü. Buradan ne geldi? üç bölü altı geldi. B için bakalım hemen. Drama türünde ve yabancı bir film seçmesi. Bak drama türünde seçecek. Evet. Ve yabancı olacak aynı anda. O zaman bir bölü altı yani şurası. Tek başına bir bölü altı. B'yi gördün zaten uğraşma hiç. Veya'yı görürsen hiç sıkıntı. bir bölü altı. B'ye bir bölü altı yazalım.
C'ye bakıyoruz. İşlem var mı diye. V A'yı gördük. Fantastik türünde. E, fantastik türünde bir bölü altı artı ve iki saatten kısa bir film. iki saatten kısa film bakalım. Var mı? Yok. yüz yirmi dakikadan kısa film var mı? Yok. O zaman bu da bir bölü altı. Şimdi hangisinin gerçekleşme olasılığı daha yüksek dediği için direkt B ile C'yi eledim şu an. Şu aşamada eledim. üç saatten uzun veya yerli bir film. D'ye bakalım hemen. üç saatten uzun. Burası yüz seksenden uzun değil mi? Bir tane var. bir bölü altı artı yerli film üç bölü altı. Hem üç saatten uzun hem yerli var mı? Yani ortak kesişim kümesi yok. O zaman buradan dört bölü altı geldi. Aha. Burada dört bölü altı geldi. O zaman ben buradan da A'yı eledim. iki saatten kısa dedi zaten sıfır. iki saatten kısa film yok. Buradan bakmıştım. Yabancı bir film seçmesi. Yabancı film üç bölü altı. Değil mi? Gitti cevap Denizli şıkkı. Üçüncü soru. Simetri konusunu işleyen Süleyman Bey, Sülü, Sülümen, üçgen, kare, dikdörtgen, altıgen ikişer kart getirmiş. Her şekilde birer tanesini yapmış, yazmış, bir şeyler demiş. Diğer kartları ise öğrencisi Yağmur'a vererek simetri ekseni oklarla işaretli kenarlar olmak üzere simetri bir şekilde yerleştirmelerini istemiştir. Her bir kart kaç e, kare, her bir kart kare şeklinde şekillerin ağırlık merkezi kartların ağırlık merkeziyle çakışıktır. Eyvallah. Doğru şekilleri alt alta getiren Yağmur'un kartların simetrilerini göstermiş olma olasılığı. Şimdi bak. Simetrilerini gösterebilmesi demek şu demek. Mesela bak şu köşeden tuttun, alta yapıştırdım bunu. Bak bu köşeden simetri sağladım. Şu köşeden yapıştırdığında simetri sağlar mı? Sağlamaz. Aynı şekli vermez. Yani simetri demek aynanın şu yüzüne baktım bu B, bir de şöyle demek. Bak bu da B. Yazamasam da her ne kadar bu şekilde olması demek. E sen şimdi bak bunu bu yüzden yaparsan aynısı olur, simetri olmaz. Bu yüzeye yaparsan. Bu yüzeye yaparsan aynısı olur, olmaz. Bu yüzeye yazarsan yine olmaz. O zaman bunun demek ki kaç tane seçeneği var? bir bölü dört tane. Sadece bir yüzü. Çarpı. Bu dördünü de şey yapacak, e, e, simetrilerini göstermiş olma olasılığı. Doğru şekiller alt alta Yağmur'un kartların simetrilerini göstermiş olma olasılığı. Doğru şekillerin hepsini yapacak yani bir şekilde bunların ucundan tutup diyecek ki şöyle şöyle şöyle. Şimdi ben bunu buradan tuttum simetrik. E buradan tuttum simetrik, buradan tuttum simetrik, buradan. Şimdi karenin zaten her yeri simetriktir. dört bölü dört. Buna da eyvallah. Şimdi bu amcamın oğlu dikdörtgen. Şimdi bak buradan tuttum simetrik. Şu üstten tuttumu varsa simetrik. E buradan tuttum simetrik ama buradan tuttum simetrik olmaz. Veya tam tersini düşün. Şöyle tuttun simetrik, böyle tuttun simetrik, bu taraftan tuttun simetrik olmaz. Çarpı iki bölü dört. E buraya geldim. E dikkat et. Buradan tuttun simetrik olur mu? Şeklin kendisi aynen çıkar. Bak şuradan kestiğini varsa aynı çıkar. Ama böyle tuttun simetrik olur. Doğru mu? Zaten şöyle dikkat et. Bak buralar düz tabanken buralar eğik taban.
Anladın mı? Bunun da o zaman iki tarafı var. Buradan da iki bölü dört geldi. Kenar sayısından şeye bakıyoruz ha. Şuraların yani yüzlerine bakıyoruz. Bunların sayısına değil. O yüzden iki bölü dört. Buradan işlemi yapıyorum. Cevap ne çıkacak bakalım. dört, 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 iki çarpı iki dört. dört çarpı dört on altı. O zaman bu ikisi gitsin. dört çarpı dört on altı. Buradan cevap bir bölü on altı. Denizli şıkkı bu da. İlk iki sorumuz Denizli çıktı. Vatana millete hayırlı olsun. Geçiyorum. Anlaşılması zor bir soru aslında. Biraz da mantıksız olmuş. Neyse çok önemli değil. Çok da umurumuzda ya. Çözdürmek istemez ÖSYM zaten çözdürmez. Yukarıdaki verilen kasanın üzerinde kasa soruları. Bayling, bayling. Elkindi'den sonra ilk şifrelemeci benim. Şeklinde dört haneye ayrılmış dijital bir şifre bölümü verilmiştir. Bir üç haneleri birbirinden farklı. Bak buralara dikkat okuyalım. Şimdi bak, şimdi birinci hane, ikinci hane, üçüncü hane, dördüncü hane. Ya da yukarısına yazayım da belki bir şeyler, bir şeyler olur da doldurmak zorunda kalırım. Okumadan daldım. bir ve üçüncü haneleri birbirinden farklı tek rakamlar. Hı. Rakam yazıyorsa on tane sayısı var bu adamın. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, dokuza kadar. on sayı arasından bir ve üçlere birbirinden farklı tek rakam. E tamam, buraya beş taneden birini yazar. E buraya o zaman birini başta kullandı farklı dediği için dört. iki ve dört hanelere ise çift rakamlar demiş. Çift rakamlar. E beş buraya kullandı. beş de buraya kullandı. Çünkü farklı demedi burada da. Şimdi tek rakamlarımız ve çift rakamlarımızı bilelim. Ne tek rakamlarımız? bir, üç, beş, yedi, dokuz. Çiftler ne? sıfır, iki, dört, altı. Al. Ne kadar güzel yazıyorsun. altı, sekiz. Heh. Bu mantıkla bu bizim tüm durumumuz oldu. Yani istenen oldu aslında. Hani bu tüm duruma, pardon, buranın yani şifreni oluşturabilme tüm durumlarını yazdım ben. Çarpalım. Hızlı çarpalım. yirmi, yüz, beş yüz. Bunun ilk seferde doğru tahmin etme olasılığı nedir? bir bölü beş yüzdür. Şimdi an anana avradını ya. Soruyu indireyim derken bari silmek zorunda kaldım bak şimdi. Neyse. dörde de yer açmış olduk. Yukarıdaki üzerinde e, sayılar yazılı olan toplar verilmiş. Her topun ağırlığı her topun ağırlığı üzerinde yazan sayının karekökünün en yakın olduğu tam sayı kadar. Hmm. Şimdi bak, üzerinde yazan sayının karekökünün en yakın olduğu sayı. Hmm. Yani bu altı sayısı şu şöyle bir şey oluyor aslında ya. dört ile dokuz arasında. Karekökünden işaretle gidiyoruz ya. dört ile dokuz arasında, yani bu neye eşit oldu?
Şimdi yani kök iki mantığıyla ilerliyorum. Şimdi köküne, köküne bakıyorsun yani bak bu şey mantığıyla düşün. Şimdi dört sayısı altı sayısı dört ile dokuz arasındaysa mantıken bu altı sayısı dörde daha yakınsa bunun köküne eşit. Yani dördün kökü kök dört ikiye eşit. Ha, o zaman burası ikiye eşitmiş. on iki için de bakalım hemen. Diğerlerini hızlı hızlı yazacağım. Ee, hangi sayılar arasında bu? üç yani. dokuz ile on altı arasında. Hangisine daha yakın? on altıya mı dokuza mı daha yakın? Buraya üç birim, buraya dört birim. O zaman burası da kök dokuza eşit. Kök dokuz üçe eşittir. Değil mi? Bak şuraya yazıyorum. Kök dokuz üçe eşit. Ya da bu iki tarafın karesini al, eşit çıktığını göreceksin. on dört buradan bu şekilde on dörtte e, yine dokuz ile on altı arasındadır. Ama bu sefer bu dörde daha yakındır. O yüzden dört dedim. Burası yirmi, on altı ile yirmi beş arasındadır. on altıya daha yakındır. Burası yirmi beş otuz altı arasındadır. yirmi beşe daha yakındır. Aynı şekilde yirmi beş otuz altının arasındadır. altıya daha yakındır burası. Burası otuz altı kırk dokuz arasındadır. E, otuz altıya daha yakın olduğundan altı dedim. Burası da aynı şekilde altı. Burası kırk dokuz ile altmış dört arasındadır. Burası yediye eşit olur. E, altmış dört arasında olduğu için burası sekize yakın olur. Bu, bu böyle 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 ilerlemiş oluruz. Ne yaptım bilmiyorum valla. Yazan sayının kareköküne yakın olduğu tam. Tamam, buna göre bu toplardan rastgele alınan ikisinin ağırlıklarının aynı olma olasılığı. Ağırlıkların aynı olma olasılığı. Bak buraları siliyorum artık. Ağırlıkların aynı olma olasılığı. Bak şuradan iki tane seçsem ağırlıklar aynı olabilir. Ya da şu üç taneden iki tane seçsem ağırlıklar aynı olabilir. O zaman ben bu dörtlüler arasından ikinin ikilisini seçtim. Aynı zamanda altılılar arasından da üç tane elemandan ikisini seçtim. Tüm durum ne? Tüm durum on tane topun arasından iki tane top seçmedir. Tamam mı? Hemen buradan işlemlerimizi yapalım. Buradan bir geldi. Buradan üç geldi. Burası dört oldu. onun ikilisi de on dokuz. Ee, on ikiye böldüm. beş. beş kere dokuz kırk beş. dört bölü kırk beş. Bursa. Olasılık bitmiştir. Vatana millete hayırlı olsun. Görüşmek üzere. Bir sonraki konumuz çarpanlara ayırma olması lazım diye biliyorum. Yok, fonksiyonlar, fonksiyonlar. Evet. Fonksiyonlardan devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.